Aziz Türk milleti, değerli dostlar. Önceki gün Konya'da bir hayvan katliamı, köpek katliamı gündeme geldi. Videoda bir kişi elinde kürekle köpeği öldürmek kastıyla vurdu. Daha sonra torbalara doldurulmuş kediler bulundu. Şimdi gerçekten çok üzücü bir durum. İnsanlık adına çok üzücü bir durum. Kendi toplumumuz, Türk milleti adına çok üzücü bir durum. Biz 3000 yıldır doğayla, hayvanlarla, bitkilerle, her türlü canlıyla uyum içerisinde yaşayan bir milletiz. Bizim atalarımız dahi katliam yapmadı. Sadece ve sadece ihtiyacı kadar avladı. Soy kurutmadı. Doğayı tahrip etmedi. Bugün maalesef böyle vahşi bir durumla karşı karşıyayız. Onun da bir can olduğunu düşünmeksizin ona zulmeden zihniyet bu milletin özünü taşımıyor demektir. Değerli dostlar, her ne kadar ceza kanununda 14. ve 28. maddede bunun cezası tanımlanmışsa da bu işin bu noktaya gelmemesi lazım. Hiçbir zaman bir toplumda böyle bir vahşet, böyle bir eziyet yaşanmamalı. Bunun temel nedeni yine geliyor, geliyor yönetim sistemine dayanıyor. Bakın, işi başka bir noktadan ele alalım. O belediye başkanı bir parti liderini seçmesiyle halkın önüne kondu. Halk seçmedi. Halk seçmek zorunda bırakıldı. O belediye başkanı kimdi? Bilge bir kişi miydi? Liyakatli ve insani değerleri yüksek bir kişi miydi? Bilmiyorum. Ama liderin tercih ettiği kişiydi. Bu belediye başkanı yapması gereken şeyi yapmalıydı. Ne yapmalıydı? Siz sokak hayvanlarını kaldırmak istiyorsanız, azaltmak istiyorsanız mevcutları toplayacaksınız. Bunlara bakacaksınız. Doğal yoldan ölümü meydana gelecek ve siz onları ortadan kaldıracaksınız. Bu arada da topladığınızda kısırlaştıracaksınız. Bu hayvanlar üremeyecek. Bir müddet sonra bu hayvanlar azalacak ve tehlike, tehdit olmaktan çıkacak.
Ama bir can varsa o can doğal yollardan çıkana kadar, gidene kadar siz ona bakmakla yükümlüsünüz. Efendim paramız yok, yetişemiyoruz, bunlara bütçe ayırıyoruz, insana ayıracağımız bütçeyi buna ayırıyoruz. İşte o zaman bunu baştan düşünecektin. Şimdi tutup da böyle eziyet ederek vahşetle bu işi çözemezsin. Bu işe ya aday olmayacaktın ya da adaysan bu şekilde çözecektin. Senden başka bu işi çok daha iyi yapacak profesyonel, bu işi bilen insanlar var. Onlara bırakacaktın. Makam ve mevki, saltanat uğruna, şöhret uğruna ortaya çıkıp da bu göreve talip olmayacaktı. Arkadaşlar, değerli dostlar, bu işin çözümü tekniktir. Ve bu tekniği bilen insanlarla çözülür. Bunları bilmeyen, sadece liderlerin seçtiği insanlarla bu iş çözülmez. O yüzden bunları bilen insanları göreve getiren bilgelerin yönetimine yine geldik ve dayandık. Bu bilgelerin yönetimini hayata geçirmek zorundayız. Her olayda görüyorsunuz, karşımıza çıkıyor. Liyakatli ve insani değerleri yüksek olan, yani bilge olan insanlarımıza görev vermek zorundayız. Bilgeliği yüceltmeli, insanlarımızın, gençlerimizin bilge olma yolunda heveslerini artırmalıyız. Teşekkür ederim. Selam ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.